Geçmiş olsun kardeş.
Sağ olasın.
Hadi suyunu alalım.
Şöyle Allah'ın izniyle sen inşallah çabuk düzeltirsin.
İnşallah inşallah.
İnşallah böyle olursa.
Dostların duasıyla inşallah düzelir.
Un atmadık mı? Ha, duruyor da.
Hemen altını yak.
Yeter mi abi? Alayım mı da?
Hep susun abi.
Sen varsa bunları daha getir ya, ayıp eden.
Tamam.
Getir şurayı.
Ay, altını tutuyor
Bana az olursa dediler de.
Ne?
Belki bir iki tane daha çalıyorsa eve bırakırlar.
Biraz daha.
Söylediler yani diyorsun.
Böyle yapsan şey yapardık, kebap yapardık.
Vallahi desene.
Vallahi.
Ama
Kebap daha
Dana iyiydi lan, 150 kilo da fazla gelir dedim.
orada.
Ne?
Dursun ben.
Kebap daha iyi olurdu.
Kebap da yeterdi. Bu et bile yeter.
Yapabiliyor kebap da yapıyorum burada.
Tabii.
Bile.
Bir şey mi geldi abi? Yemek, her yemek geldi. İstanbul'da biliyorduk, aşçımız buydu.
Ha kebap. Ha, kebap daha rahat ya.
Kebap hem de yeterdi bu kebap.
Fazla bile olacak.
Ay.
Bir de pirinç pilav desene.
Hı.
Bir pilav olacak. Yağ alacağım tamam.
Bulgur pilav da olsun.
Hadi yağ alacağım tamam.
Ulan pürümüzü aldık ya şundan yapalım.
Ne üçlü oynardık lan bir şey mi seninle ha?
Nerede?
Ha.
Ne bileyim ya. Şu selamı maç yaptırdık yine.
<laughs> Şeyine götürürüm biliyorum bile.
Biliyorum böyle
Şu yani elin olsun olmasın yaşarıydın ya.
paşalarla.
Ha paşalık.
Bir ön geldim bizim dayı oğlu Necati'yle Murat dayı oturmuş kahvede.
He.
Böyle 20 kişi kadar biraz şey var kenarda.
Adam var ha.
Adam var abi. Beni görür görmez Necati'ye bak kan dedi şurada. Kaçıktır ol dedi biliyor musun?
Bak.
Oraya mı? Gel yeğenim sen dedim.
Yakala ya.
Ahmet dayı dedim ben senden dedim otursam bir şartım var. Ne dedim? Dedim bir cingen dili konuşsam otururum.
He.
Yoksa öyle oturmam.
Ha, ha cingen dili hoş konuşuyorlar.
Bir konuştu abi neyse. Oturduk öyle.
<laughs>
3-0 yeniklerdi. 11'de bitiyor zaten. Tutup göster ayağını. Ahmet dayım. Böyle diyor cingen dili. Böyle bir konuşuyor.
Değil mi? Değil mi? Ulan evet.
Laf aşağı pişko mu? Böyle bir şeyler değil mi?
Çok şeylidiler.
Necati'ye bak. Kan dedi. Kaçtır o şurada dedi.
Erkek diye dedim hızlı.
Yakala yakala kaldır yakala. Bir gün bana İstanbul dedi ki bile ulan dedi sen de erkek misin dedi. 2-3 ay gelmiş ev buradasın dedi böyle. Avrat nerede şey nerede bilmiyorum. Sen erkek misin dedim biliyor musun dedi.
Ahmet dayı bak.
Laf yerine geldi tam. Dedim sen burada batan arasında yatıyorsun dedim. Hanımın dedim bir gün <laughs> dedim yatıyor sen git yanına git.
<laughs> Eyvah.
Ulan bana bir kız deme. <laughs>
Öyle dedi de tamam.
Ha.
Herkes Mustafa abi sevdirdiydim şeyde yukarıda resetlerde.
Ulan bana bir kız ama acayip.
Var canım Mahmut dayım. Diyorum kum kapıda rast geldi gele sünger satıyor. Buna yeğenim dedi.
Ali!
Buralara dedi ne geliyorsunuz ya?
Ne var ne? Ya geç küfürümüzü al da gel oğlum.
Ben geliyor mu?
Yaşlı adamı dedi. Bir de dedi ötelere gidiyor.
Git seni abinin lokma al da gel.
Mahmut dayı ben dedim ayaküstü dedim. Trene binene kadar dolaşıyorum.
Var sonra. Çap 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 şunlar tutsun
Dolanmayın oğlum benim dedim.
He.
kadere.
Reşat kabakları aç bir dakika. Aç bir yürek. Onu açtı ona baktık, ona baktık.
Ya götürün çabuk söndü.
Baktınız mı abi?
Baktık öbürlerini de açtı bir.
Evet sıradaki.
Hadi o bir şey.
Daha etler istiyorsam karıştırayım gör şöyle tek tek.
Hadi oğlum hadi.
Abi bunun içine etini dolduruyor
Hadi.
Bu tutmuyor biliyorsun.
işte İbrahim emmi. Bu pişecek daha.
Zeynep yengen bul onda içeri.
3 saat kaynayacak ki.
Söyle Naim de bizim kıymeti bildi. Bak bu kadar eziyet mili.
Vallahi Naim kardeşim kıymetimizi bilirse abi kalktık 5000 kilometre yolda geldi gibi sen.
Yengem gelecek oğlum.
Gelecek canım mecbur yok.
He. O gelmedi mi sen düğününe?
Ölü de düğünde gelmezsen başka
Burada değil miydi?
Benim
zaman hiç gel.
Başladın.
düğünüme hiç kimse gelmedi dayı. Sen bile gelmedin.
Götürmediniz ki oğlum orada da sikim gelemiyor ki oraya biliyorsun.
Çağırdık, çağırdık kimse gelmedi.
Ha çağırın.
Söyleyeceğin laflara dikkat et sonra <laughs> izlersin de.
Ha.
Ulan Ece dayı. Ulan biz sizin düğünlere geliyoruz, siz bizim düğünlere niye gelmiyorsunuz?
Götürmüyorsunuz oğlum. Pasaport yok ne pasaport.
Nasıl?
Ha, pasaportu doğru söylüyor ya.
Ya bize...
<laughs>
Erdoğan'ı tutun kaldırsın şu vizeleri.
He. Tutuyor işte durmadan.
Tuttuk adam hep Erdoğan'a verdik.
Ne lan sen gel.
İyi etmişsin.
Adamlarım önüne gelmiştir ama.
Başkasına verdiysen iyi değil mi?
Bize de yok kaldırsın da bize İstanbul gibi aynı oraya da gelip gidelim.
Biz de biliyorsun gerek gerek.
Ha.
Niyet ediyorlar Almanya.
Yakında İbişem Almanya böyle bir kara kazan da ben götüreceğim.
Kazak mı?
Götüreyim bir Almanlar gavurlar bir kazan görsünler ya.
Götür kardeş götür.
Araştıracaksın şeyler. Bir de bedava dedin Almanlar sıraya düzülürler vallahi.
Yok ya.
<laughs> Şaban gibi.
Onlar Türk, eskiden Türkler bedava değil şimdi onlar mı?
<laughs> Yok kazana bir şey yok. Araştırana kadar bedava şey diyeceksin.
Aynı inek javan gibidir değil mi?
He.
Ondan sonra yaz gezdik arkasını.
Nasılsın Hasan dayı? İyisin. Şöyle bak bunları da yiyoruz ha.
Tutları yiyin abi tutları. Biz varana kadar bizim kapının önündeki olur. Bu sene bayağı vardı meyvesi.
Nerede orada?
Burada yetiştirdik de beyaz tuta.
Yok ya.
Kolu komşu yiyorlar ya bari.
Zaten nasıl yürüyor mu?
Dün
Burayı tutmuyor ama iyi gene de iyi.
Ankara'ya vardık. Tamam motosikletler var la.
Hadi şeker kamyonu.
Kamyon gibi yapmış. Evet.
Dibine acı şeker meker kattırsana.
Şeker hele.
Satıyor. Bir de kilo almış.
Şeker tuz atar gibi şeker atıyor musun? Ben
İşte.
Böyle dolar zaten.
Yok tadı güzel ya.
İstanbul'daki yok tadı yok hiç.
Komşunun çocukları var böyle. Başından ayrılmazlar. Ne olur kapıyı aç da biraz daha yiyek.
Ulan kazanlar yakamaz.
Ula geliyor geliyor dur pürmüz geliyor dur. La geldi dur.
Ne gelsin oğlum ya? Ya yakmalı şunu.
Şimdi söndürdük tuttuk.
Kısa kısa çek ki YouTube'a yükleyecek.
He.
Ha, yeter o zaman.